Benim adım Selin. Amasya Yeşil Yenice İlkokulu'nda okuyorum. Zeka oyunları ile Bir Adım Önde projesine gereken desteği vermek istiyorum.
Benim adım Berat Oral. Amasya Yeşil Yenice İlkokulu'nda okuyorum. Zeka oyunları ile Bir Adım Önde projesine gereken desteği vermek istiyorum.
Benim adım Ayşenur Boş. Amasya Yeşil Yenice İlkokulu'nda okuyorum. Zeka oyunlarım ile Bir Adım Önde projesine gereken desteği vermek istiyorum.
Benim adım Ayşenur Bezci. Amasya Yeşil Yenice İlkokulu'nda okuyorum. Zeka oyunları ile Bir Adım Önde projesine gereken desteği vermek istiyorum.
Benim adım Yusuf Polat, Amasya Yeşil Yenice İlköğretim Okulu'nda 2A'da okuyorum. Zeka oyunları ile Bir Adım Önde projesine katılmak istiyorum ve gereken desteği vermek istiyorum.